Bakın sarımsak hayatınızın olmazsa olmazı. Sarımsakla ilgili çok ilginç bir şey anlatayım size. 18. yüzyıl Basel'de, İsviçre'de bir veba salgını çıkıyor. Korkunç. Basel'i bitiriyor. Neredeyse Basel'de İsviçreli kalmıyor. Bir mahalleye bakıyorlar, o mahalleden hemen hemen kimse ölmüyor. Diyorlar ki Allah Allah bu nedir ya? Sonra bir bakıyorlar o mahallenin kültüründe belli yerden gelmiş o İsviçre vatandaşları acayip bir sarımsak kültürü var.
Allah.
Müthiş sarımsak yiyor. Çünkü sarımsağın içindeki alisin denen madde gerçekten veba mikrobuna karşı koruyucu ve bakın nereye geliyor? Sarımsaktan buraya geliyor. Başka bir şey, sarımsak aslında bir afrodizyak. Yani insanın cinsel duygularını arttıran bir besin. Şimdi
Sarımsağı çiğ mi tüketmemiz lazım? Yani onu kokusunu alarak.
en önemli yere geldi.
Ha.
Şahane bir yere geldi. Sarımsağın içerisinde bir madde var. Alisinaz denen bir enzim var. Bu enzim siz kesiyorsunuz ya, koku çıkıyor ya,
Evet. Evet.
Evet.
o enzimden çıkıyor. O enzim olmasa o koku da çıkmaz. Ama o enzim de asıl antibiyotik oluşturan maddeyi oluşturuyor.
Kokacak yani.
Kesinlikle siz pişirdiğinizde bütün fonksiyonlar gidiyor. Dolayısıyla sarımsak kesinlikle, hani burada bunları özellikle söylüyorum. Çünkü bir besin aldık ama bana yaramadı. Çünkü doğru şartlarda kullanmazsan yaramaz. Sarımsağı kesinlikle pişirmeden çiğ yiyeceksiniz. Bir bilgi daha. Sarımsak tansiyon için çok faydalı. Doğru. Ancak sarımsağın içindeki asıl maddenin ortaya çıkabilmesi için kesildikten sonra hemen tüketilmeyip en az bir 10 dakika kenarda bekletilmesi lazım.
Allah.
Aa.
Biz keser, bulup hemen yemeğin içine atar, karıştırır ya da salatanın yeriz. Hayır, bir kere daha söylüyorum. En az 10 dakika bırakın kenarda dursun.
Yutabilir miyiz?
Ya yapabilirsiniz.
Kesmeden yani şöyle.
Yani kesmeden
Hayır,
Turşuları falan var
yutabilir miyiz?
o işte yine aynı yer.
ya.
Şimdi yutarsanız asıl işlem o kesmede zaten.
Ha.
Siz kestikçe aktif madde açığa çıkıyor.
Keseceksin diyor.
Çıkan maddenin daha da işe yarar hale gelmesi için kenarda bir 10 dakika daha beklemesi lazım. Sarımsağı buraya koyduk. İkinci madde, dikkat edin orada soğan. Şimdi soğanla ilgili bir şey söyleyeyim. Mesela sen alerji dedin ya. İçinde kuersetin denen bir madde var.
Evet, benim var.
Alerjiniz çoksa, çocuklarınızın alerjisi çoksa bir şekilde onlara mutlaka soğan yemeklerine ekletin. Çok etkili bir alerji baskılayıcısıdır soğan.
Onu pişirmenin bir zararı, yani bir zararı değil, yarardan eksilme.
Yine aynı şekilde yine çiğ olmasında daha büyük fayda var. Bir başka şey, gece uyuyamıyorsunuz. Uykusuzluğunuz var. Soğanı ezdik. Yağsız yoğurtla soğanı birlikte yediğiniz zaman çok güzel uyku getirici maddelerden bir tanesidir soğan.